Şimdi de Kıbrıs'a gidiyor, Arima Tur firmasına konuk oluyoruz. Firma sahibi Melih Hanım bir günün nasıl geçtiğini bizlerle paylaşıyor ilk olarak.
Sabah gelip ofis açıyoruz. Ondan sonra işte telefonlarda insanlar geldiği zaman buraya veyahut da telefon veya kendileri geldiklerinde işte istedikleri şeylere cevap veriyoruz. Mesela tur soruyorlar, onların içeriklerini soruyorlar, onlara cevaplar veriyoruz. Ondan sonra kaydolmak isteyenleri kayıt yapıyoruz. Maillere bakıyoruz. O şekilde.
Melih Hanım bu sektörü seçme hikayesini bizlere anlatıyor.
Turizmi seviyoruz, insanlarla iletişimde olmayı seviyoruz. İnsanları işte mutlu etmeyi, işte görülmemiş yerleri göstermeyi, onlarla birlikte biz de gidiyoruz, geziyoruz. Yani insanlara hizmet ediyoruz, o da bize zevk veriyor, hoşumuza gidiyor. Güzel bir meslek.
Melih Hanım bu işletmeyi neden açmış hep birlikte dinliyoruz.
İlk önce ben kendi ofisim yoktu. Ben bir turizm şirketinde müdür olarak çalışıyordum. Ondan sonra 2000 yani yılındaki krizden sonra kendim açtım. Çünkü çalıştığım ofis kapandı. Dolayısıyla ben de yani kendi bilgi birikimlerimi kendi işimde devam ettirmek istedim. O şekilde başladı, devam etti.
Her şeyin en kalitelisi ve en iyisi düşüncesiyle hareket eden Melih Hanım, müşterilerinin oldukça memnun olduğunu söylüyor.
Bizden iyi otobüs istiyorlar, iyi rehber istiyorlar, iyi oteller istiyorlar. Biz de bütün bunları temin ediyoruz onlara. Her şeyin en iyisini seçiyoruz. Onlar da memnun mesut geziyorlar.
Her konuyla birebir ilgilenen Melih Hanım iyi hizmet vermek için elinden geleni yapıyor.
Biz mesela Türkiye turlarımızda firma kullanmıyoruz. Ben direkt otellerle irtibat kuruyorum. Kendim otellerimi alıyorum, aracımı kendim seçiyorum. Rehberimi, şoförümü de kendim seçiyorum. Oradan da TÜRSAB kiralıyorum. Çünkü bir yani şey olması lazım, TÜRSAB belgesi olması lazım. Ben onu kiralayıp ücretini ödüyorum ve her şeyi kendim yapıyorum direkt. Çünkü ben partner acente kullandığımda iyi hizmet alamıyorum. Yıllarca onu denedim. İnsanlar memnun kalmadı. Onun için ben kendim önceden gidiyorum, görüyorum otelleri, bakıyorum, beğeniyorum. Ondan sonra rezervasyonlarımı yıllardır da öyle yapıyorum.
Melih Hanım en çok tercih edilen turlarının neler olduğunu açıklıyor.
GAP bölgesi var, Eskişehir var, Batı Karadeniz, Karadeniz, Ege, Ege Akdeniz. Hepsi de çok güzel satılıyor.
Melih Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.